Ben bu canlıyı yönetirim.
Korkutarak
Böyle olmalıyım. Sürünün lideri ol. Yahu adam ailesinin lideri olamamış ya. Ailesinin, kendi ailesinin, çekirdek ailesinin lideri olamamış.
veya
Gariban, ağzı dili olan ama kendini doğru düzgün ifade edemeyen, tamam mı? Eğitmencikler. Bak piyasada gırla.
çok
Elini sallasan değiyor.
çok duyuyoruz çünkü.
Tabii tabii reklamları bile var.
Alfa teorem.
Sürücü lideri olun.
Ben araya girmemek için bu şahane iletişiminize sustum. <laughs> İrsat Üner YouTube kanalında yeni bölümümüze hoş geldiniz hepiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
İrsat Hocam, ben de köpek seven, köpeklerle yaşayan bir insanım ve bu konuyu araştırdığımda, merak ettiğimde her zaman karşıma şu çıktı ve ben de buna çok kaptırdım kendimi.
Hı hı, hı hı,
Hatta yakın çevreme bile böyle şeyler söylemiş olabilirim. Bu doğru mu değil mi? Elbette sizin yorumunuzdan sonra bunu anlayacağız.
hı hı,
Biz köpek eğitimi, köpekle zaman geçirme ya da köpeğin refakatçi olabilmesi ya da itaatkar olabilmesi ya da bunun doğru harmanı için hep şunu duyduk, şunu öğrendik ve şunu bildik.
hı hı, hı hı,
Köpekler kurtlardan geldikleri için yanılıyorsam düzeltin.
hı hı, hı hı,
Sürü halinde, sürü psikolojisine alışıklar ve her bir sürünün de bir alfası olur.
hı hı, hı hı,
Bize hep şöyle dendi bu konu. Bazı veterinerler tarafından da, tabii ki bazıları tarafından, herkesi töhmet altına bırakmak istemem.
hı hı,
Köpek yetiştiren veya köpeği olan insanlardan hep şöyle öğrendik.
hı hı,
Köpek alfa ister. Sen de köpeğinin alfası olmalısın.
hı hı,
Yani sen köpeğinin o sürüdeki alfası olursan, hatta o sürü aileysek çocuğun, eşin, sen, bir köpeğin daha varsa bunlar hepsi bir sürüdür.
hı hı, hı hı,
Sen alfa olursan köpek de senin her dediğini dinler. Bu yaklaşım doğru mudur?
hı hı. Dürt sen beni.
Yani ben sürümün lideri mi olmalıyım?
Böyle devam et. Yani benim zaten burada olmama, bu şu anda bu konuşmayı yapıyor olmama sebep sizlersiniz. Hani o başlangıçtaki girişine cevap olsun diye söyledim. Bak şimdi biz yolumuzu neyle açtık? Bilimle açtık değil mi? Bak bilimden devam edelim. Şimdi alfa teoremi 1940'lı yıllarda Alman Lorenz işte Schenkel tarafından ortaya atılıp sonra kendileri tarafından çürütülen bir şeydir. Ama geri kalmış toplumlar, gelişmekte olan toplumlarda hep böyle benzer şeyler yaşanır. Yani bir ucundan bir şey duyarlar, biri bir şey söyler. Hani güzel nasıl açıklarım bilmiyorum. Hani eline bir hıyar alır biri koşar ya, peşinden de diğerleri gider. Böyle anlatayım. Anlamanız gerektiği kadarını anlayın.
Yani bir şehir efsanesine mi döndü demek istiyorsun?
Abi kesinlikle öyle. Bak onlar kendileri attılar bunu ortaya. Sonra kendileri çürüttüler. Nasıl çürüttüler biliyor musun? Şimdi esaret altındaki kurtları gözlemleyerek Topluma dediler kardeşim kurtlar egemenlik odaklı yaratıklardır. O zaman köpekler de böyle. Ama bak esaret altında. Sonra onları doğal ortamlarında gözlemlediklerinde bunun tamamen zıttı olduğu ortaya çıktı. Nasıl ortaya çıktı biliyor musun? Esaret altındaki kurtların yavruları büyüdükçe sürüden ayrılamadıkları için kaynakları bölüşmekte sorunlar yaşadılar. Genç kurtlar sürüden ayrılıp kendi sürülerini oluşturamadılar. Bu sefer ne çıktı? Bir rekabet çıktı ortaya. Ama bu doğru değil ki. Doğada bu böyle çalışmıyor ki. İşte sürü dediğimiz şey işte anne baba kurt, genç yavrular, işte belki bir batım daha yavru, belki bir batım daha genç yavru. Ama burada ne oluyor? Köpek büyüdükçe belli köpekler, köpek diyorum pardon, kurtlar o sürüden ayrılıp kendi sürülerini kuruyorlar. Kesinlikle öyle bir egemenlik mücadelesi yok. Ben bilimsel bir şey söylüyorum. Ben uydurmuyorum. Bu böyle. Peki biz insanoğlu bunu nasıl fırsata çevirdik?
To the beat as the reggae grows. Trees lean low like they're in on vibe. Echoes dance with the cool winds jive. Laughter ripples through the salty air. Every moment feels beyond compare. Hum hum oh oh na na. Feel the joy rise up like a panorama. Heartbeats roll with the rhythm so free. Let the waves hum their harmony. Oh, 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 hey, hey. Do that and about sway, sway. Breathing deep where the spirit flows. Move.